Alo, Polis İmdat 112'yi aramakta artık kimlik bildirmek zorunluluğu kalkıyormuş arkadaşlar. Daha önceki aramalarda adınız beyefendi, kimliğiniz beyefendi, telefonunuz beyefendi veya hanımefendi diyorlardı. Şimdi vatandaş olarak ihbarda bulunup telefonu kapatabilecek misin? Öyle bir haber okudum ve çok mantıklı, doğru buluyorum. Çünkü ben 30 senedir bu konuyla mücadele etmişimdir. Zaman zaman ihbarda bulunduğum durumlar olmuştur ve telefonumu, kimliğimi vermeye çekinmişimdir. Polisin birisi bana kızdı. Hem arıyorsun hem kimliğini niye vermiyorsun? Devlete güvenmiyor musun? Dedim ki ya devlet bana güvenmiyor. Aramışsın beyefendi. Peki biz bu konunun üzerine gideriz demiyor ki. Ya biraz sonra benim kapımı çalarlarsa sen beni ihbar etmişsin diye. Ben ne yapacağım dedim. Öyle şey mi olur diyor. Öyle şey olmazsa o zaman benim numaramı niye istiyorsun sen dedim yani. Güven bana. O zaman kapat. Kapatıyorum dedim yani. Beni 1 milyon kere rahatsız etmiş telefon numarası olası dolandırıcılık diye yazıyor. Arıyorum internete yüzlerce binlerce kişiyi böyle rahatsız etmiş. Polise soruyorum hala bu adamın telefonu niye açık? Çünkü diyor kimse dilekçeyle ve kimliğini bildirerek şikayet etmediği için savcıya ulaştıramıyoruz. Bu telefonda kalıyor diyor. İşte şimdi artık şikayet edildiği zaman devlet üzerine gidecekmiş arkadaşlar. Sen ben kimliğimizi bildirmek zorunda kalmayacakmışız. Bence hayırlı ve faydalı bir hareket. İnşallah iyi olur. Siz ne dersiniz?